Merhaba arkadaşlar. Bugün E T S Gerçek Hayat serisine başlıyoruz. Şu an kargocuyum arkadaşlar. Tekirdağ'dayız. Mesaimi bitireceğim. on ikide bitiyor mesaim. Son paketimi atacağım. Haydi çalıştıralım arabamızı. Ses duydunuz. El frenini salayım. Haydi başla. Yürü lan yürü. Buraya getireceğiz. Allah Allah, kim söyledi lan buraya sipariş? Telefonum söylemiş, bir şey söylemiş ama. Allah. Tık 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 tık. Kim o? Kargo. Kapının önüne bırak, şu an müsait değilim. Tamam abi. Tövbe tövbe, ne yapıyor içeride? İyi ki dışarı çıkacaksın abicim. Neyse. Son paketimizi de verdik. Şimdi şirkete gidelim.
Ankastre. Ne yapıyorsun abim be? Abi şirketi geçmişiz ki zaten. Sıkıştık lan buraya. Haydi gidelim. Aa, bu bana açılmaz şimdi. Allah bismillah. Evet, evimize gidebiliriz. Koş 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 koş. Zaten ah, atla şunlardan. Evimiz de dibinde olduğu için şirketin çok iyi. Evet. Uyuyalım. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.